Bu serginin özelliği tümü ünlü sanatçı Pablo Picasso'ya referanslı resimlerden oluşması. Sergide 43 parça var. Geniş bir seçki ve sergide resim, heykel, seramik ve çizimlerim yer alıyor. Bu projeyle aslında en büyük araştırmam insanlığın evrimine ilişkin, yani insanlık nereye doğru evrilecek, bir sonraki kuşaklarda vücudumuza hangi yeni organlar eksilecek veya hangileri eklenecek. Biraz bunun üstünde bir beyin fırtınası. Tabii bu beyin fırtınasını sanat tarihi genelinde ve Picasso özelinde yapıyorum. Yani özellikle kübizmi odağıma aldım. Çünkü kübizm insan formunun dönüşmesiyle ilgileniyordu. Bakış açısını değiştirerek insan formunu deforme etmişti. Fakat yine insanlığın evriminde bizi yeni deformasyonlar bekliyor. Ben de bu sorunsalı kübizmin yaklaşımıyla çarpıştırma kararı aldım. Yaklaşık 10 küsür senedir üstünde düşündüğüm, deneyler yaptığım bir proje. Bu projeyle ilgili genetik biyologlarla da konuştum, çalıştım, bir takım denemeler yaptım. Fakat proje Picasso'nun yapıtlarını birebir yorumlamaya başlayınca hız kazandı. Büyük üstadın adımlarını takip edince bu iş hızlandı ve tabii ki gördüğünüz sergi oluşmaya başladı. Ben de büyük üstadın formasını taşımaktan gurur duyuyorum. Arkamda Picasso yazıyor.
Ama bu bir milli takım forması. Yani bunu Türkiye'li bir sanatçı olarak Picasso'yu yorumluyorum ama tabii ki onu ileri götürmeye çalıştığımın farkındayım. Bu sorumluluğun bilinciyle bu işleri bilinci ve cüretiyle, tabii bilinç ve cüret burada yan yana. Bu deneyden çok ilginç şeyler çıktı. Bu seri yeni serilere kapı açtığı gibi benim işlerimin de kendi içinde evrimleşmesini sağladı. Bu sergi tabii ki kübizm yorumudur ama aynı zamanda bir appropriation denemesidir. Yapıtları nasıl tek tek inceleyerek yorumladıysam da sergiyi kurarken de Picasso sergilerini özellikle inceledim. Yani müzelerde Picasso sergileri nasıl yapılıyor, o kuruluma da öykünmeye çalıştım. Yani bu sergiyi gezerken kendinizi bir Metropolitan'da bir Picasso sergisi gezermiş gibi hissetmenizi istiyorum aslında. Daha doğrusu sergiye böyle bir hisle girmenizi ve sonra şaşırmanızı bekliyorum diye düzelteyim. Yani bu bir milli, yerli ve milli sergidir. Yine önümdeki formayı şöyle tekrar göstererek. Yani bunların tümüne imzamı da gururla attım. Bu yapıtların tümünün de orijinal olduğunu düşünüyorum. EKAV'da kendimi evimde hissediyorum. Serginin özellikle kurulumunda İnci Hanım'ın da büyük rolü oldu. Mesela ışıklar tamamen onun eseri. Onun kendisi bir duayendir ve onunla ve ekibinle, bu arada ekibe de el sallıyorum. Sizle de proje yapmak büyük bir keyif, şeref. EKAV'da 2014'te ilk sergimi açmıştım. En başarılı bir sergilerimden biriydi. Dolayısıyla kendimi EKAV'da evimde hissediyorum. Bu projeyi de hep EKAV'da hayal etmiştim. Böyle yine burada realize olması büyük bir mutluluk. Teşekkür ediyorum.